Evet, videolara böyle bir havada başlamak pek iyi olmayabilir ama artık bir an evvel başlamak istedim. Çünkü bekle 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 çok zaman geçiyor. Karşınızda baklalar. Baklalar bir ayı buldu ekeli. Yavaş yavaş büyüyorlar bakalım. Hemen karşıda tavuklarımız var. Şimdi onların yanına gidiyoruz. Evet, tavuklarımıza ara ara yeşillik verdiğimiz için ya da mutfak artıklarını yolumuzu gözler haldeler. Hemen bir şey vereceğiz zannediyorlar. Şimdi bakacağız bakalım yumurta durumları ne alemde. Yemliği değiştirme vakti gelmişti. O yüzden yemlik bitmiş. Onu değiştireceğiz. Yeni yem koyacağız. Bakalım yumurtalar ne alemde. Oo, 3 gün falan oldu sanırım. Bayağı güzel yumurtlamışlar. Tavuklar. Yumurtalarımızı aldık geldik. Şimdi tavuklara yemimizi koyacağız bakalım. Evet, tavuklar için yem olarak kullandığımız şey köylülerden aldığımız buğday, yulaf, pelet yem, kırık mısır ve 14 tane özel karışımlı yem. Buğday ve yulaf ağırlıklı yaptığımız yemliğimizi doldurduk. Bu kadar çeşitli yem kullanmamızın nedeni hayvanların gerekli minerallerden, vitaminlerden eksik kalmaması. Bu pelet yem çok tavsiye edilmiyor olabilir. Ama dediğim gibi hayvanlar belli şeylerden eksik kalmasın diye ondan da kullanıyoruz. Genelde kırık mısırda kullanıyoruz. Aslında amacım bütün bu hayvan yemlerini tamamen kendim üretmek. Ama tabii şu anda o çok mümkün olmuyor. O yüzden bu şekilde yapıyoruz. Tavuklarımızın yemlerini de yerleştirdik. Hadi bakalım.
Evet,
Şimdi seramızın içine de hızlıca bir bakalım. Evet, seramızın içinde turplarımızı görüyorsunuz. Kenarlarında da taze soğan yavaş yavaş çıkıyor. Evet. Turplar büyüyor bakalım. Burada çimlendirilen yulafları görüyorsunuz. Bu yulafları sürekli suluyoruz. Çimleniyorlar. Bu çimleri büyüdüğü zaman da tavuklarımıza veriyoruz. Farklı bir besinle de beslenmiş oluyorlar bu şekilde. Henüz daha bebek aşamasında olan marullarımız ektik bakalım büyüyecekler. Daha sonra bunları alıp şaşırtacağız. Kenarında ektiğimiz soğanları görebilirsiniz. Çok da güzel büyüyorlar. Burada yeşillikler ektik. Bunlar roka olması lazım. Burada maydanoz. Burada da pazı var ama bunlar çok çıkmadı. Hemen burada yine yulafları görüyorsunuz. Bu bölgeye de havuç ektik. Hatta bayağı ektik ama bakalım çıkacak mı çıkmayacak mı göreceğiz. Evet. Tavuklarımızın sularını da tamamladıktan sonra bugünkü işimiz bitmiş olacak. Bu da komşumuzun bahçesi. Soğan ve sarımsak. Bir de lahanalar var. Bugünlük bu kadar. Yorum ve görüşlerinizi paylaşabilirsiniz. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Kendinize iyi bakın.